Diyarbakır'da inşaat alanında gezen vatandaş kazaya neden oldu, iki yaralı. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde inşaat alanında gezen vatandaş, alanda üstünde çalışma yürütülen iskelenin çökmesine neden oldu. Meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. Alınan bilgilere göre, Sur ilçesi Fatih Paşa Mahallesi'nde tarihi bir yapıda çalışanlar alanda çalışma yürüttüğü sırada bir vatandaş, alanda gezinmeye başladı. Vatandaşın geçtiği alandan iskelenin ve taşın düşmesi sonucu H Y ve V G yaralandı. Durumun yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirilmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık, AFAD ve polis ekipleri sevk edildi. Çevredekilerin yardımıyla da yaralılar alandan çıkartıldı. Sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde ilk müdahalelerini yaptıktan sonra tedbir amacıyla hastaneye sevklerini sağladı. Yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi.